Evladını öksüz yetim bırakan. Kardeştir gönülde onulmaz yareler açan. Gel yavrum gel, göresim geldi. Ah bülbülüm, tarşavlandı avazın. Yine yanmışların bağrını yaktın. Senin de yavrunu Azrail mi kaptı? Yavrunu alıp kucağını boş mu bıraktı? Ötme bülbül, ötme bağrımı yaktın. Ey benim hanemin temeli sevgili yavrum, emanet eylerim Allah'a seni. Sil gözyaşını ağlama, ağlama canım, Kur'an ile yad eyle beni. Bu ayrılık bu alemde ebedidir, ebedi. Hemen sabretmektir bunun çaresi. Sabreyle, sabreyle, sabreyle gönül, sabreyle. Takdir huda böyle, aman ya Rabbel alemin.
Annem nerede, babam nerede? Şimdi onlar dönülmez yerde. Kavuştur, kavuştur Mevlam onlarla bizleri ruzi mahşerde. Ah canım nerede? Yavrum nerede? Şimdi onlar hep ötelerde. Kavuştur Mevlam onlarla bizleri ruzi mahşerde.
Şu telefona bak. Telefona bak.
Dün rüya gördüm.